Kaç kez gücünün sonuna geldiğini hissettin? Hayat seni ezip geçiyor gibiydi ve sende kalan son güç yola devam etmek için yetersiz görünüyordu. Belki etrafına baktın ve herkesin yolunu bulduğunu düşündün ama sen hala kayıptaydın. Dışarıdan gülümsüyorsun ama içinde gözyaşların susmuyor. Belki bu videoya tıkladın çünkü içinde bir yerlerde hala vazgeçmemek için son bir neden arıyordun. Eğer öyleyse iyi dinle. Bu mesaj senin için. Zor zamanların son olduğunu düşünmeye meyilliyiz. Acının kalıcı, düşüşün geri dönüşsüz olduğunu sanıyoruz. Ama kutsal kitap bize tam tersini söylüyor. Yusuf kardeşleri tarafından satıldı, haksız yere hapse atıldı ve yıllarca unutuldu. Her şey Tanrı'nın planının bozulduğunu gösteriyordu ama plan hala işliyordu. Çünkü Tanrı hikayeleri yarım bırakmaz. Seninki hala yazılıyor. Her adım, her gözyaşı, her sessizlik onun planında yerini buluyor. Belki kendine defalarca söyledin, şimdiye kadar olmadıysa artık hiç olmayacak. Peki ya şu anda çöldeyken Tanrı seni şekillendiriyorsa? Belki hikayenin kimsenin alkışlamadığı kısmındasın. Sessiz, karanlık, yalnız. Ama Davut da kral olmadan önce o noktadaydı. Musa da öyleydi. İsa bile dirilmeden önceydi. Peki ya sen? Hikayenin ortasında mı duracaksın yoksa Tanrı'nın yazdığı sona kadar yürümeye devam mı edeceksin? Bugün bu açılmamış bir iş kapısı olabilir. Kırık bir kalp, yıkılmış bir hayal, başarısız bir deneme ama bu hikayenin sonu değil. Şu anda her şeyi anlamak zorunda değilsin. Yapman gereken tek şey güvenmeye devam etmek. Çünkü acı son değil, sadece kısa bir duraklama. Zor zamanlarda hep bitmiş gibi hissederiz. Kapıların kapandığını, umutların gömüldüğünü, Tanrı'nın bizi unuttuğunu sanırız. Ama onun sessizliği yokluk değildir. Tanrı'nın sessizliği onun çalışmadığı anlamına gelmez. Aksine bu bir inşa sürecidir. Görmediğin yerlerde yavaş yavaş şekillenen kutsal bir hazırlıktır. Yusuf gençken yüceliği hayal etti. Ama sonra ihanete uğradı, iftiraya maruz kaldı, hapse atıldı. Her şey ona artık bitti diyordu. Ama Tanrı en önemli bölümü yazıyordu. Yusuf göremediğinde bile Tanrı onu görüyordu. O duymasa bile Tanrı onu işitiyordu. Kendini yalnız hissettiğinde bile Tanrı oradaydı. Her gözyaşında, her adaletsizlikte. Belki sen de şu anda tam oradasın. Dua ettin, çabaladın, umut ettin ama hiçbir şey değişmedi. Unutma, Tanrı bizim zamanımızla değil, kendi zamanı ile çalışır.
Ve onun zamanı her zaman kusursuzdur. Ne erken ne geç, hep tam zamanında gelir, senin umudunu kaybetmeye başladığın anda. Her şey sınırlı zihnimizin hemen kavrayamayacağı daha büyük bir amaca göre şekilleniyor. Ya şu an, tam da pes etmeyi düşündüğün anda Tanrı seni hazırladığı vaatle buluşturmak üzere bir zamanlama ayarlıyorsa? Bu durum günümüzde birçok şekilde karşımıza çıkıyor. Aylardır işsiz olan ve kendini yetersiz hisseden bir baba, üniversite hayali kurup kabul edilmeyen genç bir kadın, büyük çaba gösterip işini kaybeden bir girişimci. Soğuk bir evlilikte yaşamaktan hayat sevincini kaybeden bir kadın, depresyonla mücadele eden ve bir gün yeniden yaşama isteği hissedip hissedemeyeceğini sorgulayan bir genç. Bu insanların ortak noktası beklemenin getirdiği acıdır. Görünürde hiçbir meyve yokken beklemek, sonun geldiğini düşünmek ama Tanrı için son asla gerçek bir son değildir. Bu sadece büyük bir dönüşümden önceki sessizliktir. İsa öldüğünde öğrencileri her şeyin bittiğini sandı. Planın başarısız olduğunu, vaatlerin gerçekleşmeyeceğini düşündüler. Oysa bu sadece cumartesiydi. Ölüm ile diriliş arasındaki sessiz gün. Pazar henüz gelmemişti. Belki de sen şu anda kendi cumartesini yaşıyorsun. Her şey ölü gibi, anlamsız ve umutsuz görünüyor olabilir. Ama sen anlamasan da ayakta kalırsan senin pazarın da gelecek. Yasın yaşama dönüşeceği, gözyaşlarının tanıklığa dönüşeceği, çarmıhın yüceliğe dönüşeceği gün gelecek. Her şeyi kontrol etmen gerekmiyor. Önündeki yolun tamamını görmene de gerek yok. Sadece bu yolculukta yalnız olmadığını bilmen yeterli. Çünkü Tanrı hala hikayeni yazıyor ve onun yazdığı hiçbir şey silinemez. Doğru zaman geldiğinde ve gelecek, geriye dönüp baktığında neden kapıların kapandığını anlayacaksın. Neden bazı insanları kaybettin, neden gizlice ağladın, neden geceler boyu cevapsız dua ettin fark edeceksin. Çünkü sana söz veren Tanrı yalan söylemez. Eğer bir başlangıç yaptıysa o işi tamamlayacaktır. Belki bugün yapabildiğin tek şey yataktan kalkmak. Belki tek dua cümlen "Tanrım bana yardım ettir" ve bu yeterlidir. Tanrı senden kusursuz bir iman beklemiyor. Sadece vazgeçmemenizi istiyor. Kalmanı, devam etmeni, adımların yavaş da olsa yürümeye devam etmeni istiyor. Gerekirse sürünerek bile olsa. Çünkü zaman geldiğinde gözyaşlarıyla ekenler sevinçle biçecektir. Bu acının boşuna olduğunu gerçekten düşünüyor musun? Tanrı'nın böylesine bir acıyı amaçsızca izin vereceğine inanıyor musun?
Hayır, o seni sarsılamaz biri haline getirmek için her anı kullanıyor. Yusuf gibi yıllarca zindanda kalıp sonra yönetici olan sen de Tanrı tarafından yüceltileceksin. Ve pek çok kişi sana bakıp nasıl başardı diye soracak. Sen ise şöyle diyeceksin: bu Tanrı'ydı. Her zaman O vardı. Ben hiçbir şey görmesem bile. Korkunun seni durdurmasına izin verme. Yorgunluğun seni sürecin dışına itmesine izin verme. Süreç acı verici olabilir ama amaç görkemlidir. Anladığında şükredeceksin çünkü pes etmemiş olacaksın. Çünkü bu son değil. Bu Tanrı'nın hayatında ortaya çıkaracağı şeylerin sadece başlangıcı. Geçmişin seni değersiz hissettirmiş olabilir ama Tanrı seni hala çağırıyor. Lütfu hala senin için geçerli. Tam da şu anda. Bize küçükken öğretilir ki, ancak her şey yolundayken, geçmiş silinmişken ve imajımız kusursuzken Tanrı tarafından kullanılabiliriz. Ama kutsal kitap bunun tam tersini gösterir. Tanrı mükemmelleri değil, yüreğini açmaya hazır olanları çağırır ve kullanır. Tanrı kusursuzlukla ilgilenmez, o yaraları olanlara, acı yaşamışlara, içinde iz taşıyanlara yaklaşır ve onlarla ilgilenir. Tanrı'nın başarı belgelerine değil, tam bir teslimiyete ihtiyacı vardır. Düşünsene, Petrus İsa'yı en zor anda 3 kez inkar etti. Büyük bir hataydı bu. Ama İsa dirildikten sonra ilk olarak Petrus'u aradı, ne Yuhanna'yı ne de Yakup'u, doğrudan Petrus'u. Neden mi? Çünkü Tanrı kırık kalplilerden vazgeçmez. O iyileştirir, kaldırır ve yeniden şekillendirir. Senin hata dediğine o bir başlangıç gözüyle bakar. Hiç aynaya bakıp acaba hala bir değere sahip miyim diye sordun mu? Ya da yaşadıklarından sonra kimsenin sana güvenmeyeceğini düşündün mü? Belki kötü seçimler yaptın, insanları kırdın, Tanrı'dan uzaklaştın ya da anlatmaktan utanacağın şeyler yaşadın. Ama hala nefes alıyorsan umut vardır. Çünkü Tanrı genellikle dünyanın dışladığı insanları kullanır. Musa kekemeydi, Davut ailenin en küçüğüydü, Rahav bir fahişeydi. Pavlus Hristiyanları takip ederdi. Mecdelli Meryem cinlerden kurtulmuştu. Ama hepsi Tanrı tarafından olağanüstü şekilde kullanıldı. Bugün belki de kendi kendine artık layık olmadığını düşünüyorsun. Boşandığın için, çocuklarını kaybettiğin için, hapse girdiğin ya da bağımlılıklara düştüğün için. Yaptıkların senin kim olduğunu belirlemez. Sen Tanrı'nın senin için söylediği kişisin ve o diyor ki sen seviliyorsun, seçildin, benim evladımsın. Belki o kadar çok düştün ki artık toparlanabileceğine bile inanmıyorsun.
Ama şunu unutma, sen yaşadıklarınla tanımlanmazsın. Acı öğretir, düşüşler bizi alçak gönüllü yapar. Kayıplar Tanrı'ya daha da yaklaştırır. Sevgi için acı çekmen gerekmez ama bil ki acıdayken bile seviliyorsun. Kaç kez düştüğün değil, hala ayağa kalkabilmen önemli. Ve kalktığında göreceksin ki seni yıkmak için gelen şeyler aslında seni yeniden inşa etti. Tanrı hayatında şu andan itibaren yeni bir şey başlatmak istiyor. Her şeyin düzelmesini bekleme Tanrı'ya dönmek için. Olduğun halinle hemen şimdi geri dön. Çünkü düzensizliğin ortasında o düzen kurmaya başlar. Acının tam ortasında şifa başlar. Suçluluk duygusunun içinde Tanrı lütfunu eker. Belki bir ebeveyn, dost, çalışan ya da imanlı olarak başarısız oldun. Ama bir evlat olarak hiçbir zaman değersiz olmadın. Bir evlat kimliğini asla kaybetmez. Uzaklaşabilir, hata yapabilir, yoldan sapabilir. Ama eve döndüğünde baba onu hala evladım diye çağırır. Tıpkı kayıp oğulun hikayesinde olduğu gibi. Baba hiçbir açıklama istemedi. Ona doğru koştu ve bir şölen hazırladı. Çünkü kayıp olan bulunmuştu. İşte Tanrı'nın seninle yapmak istediği şey budur. Seni azarlamak değil, dönüşünü kutlamak. Eğer şu anda geçmişin çok yüksek sesle bağırıyorsa, inancını daha da yüksek sesle haykır. Kendine şunu söyle: ben geçmişim değilim. Tanrı hala beni seviyor. Tanrı hala beni istiyor. Gerekiyorsa bunu yaz. Yüksek sesle ilan et, dua et, ağla ama sakın pes etme. Çünkü sende iyi bir işi başlatan Tanrı henüz o işi tamamlamadı. Ve o işi bitirdiğinde kimse buna şans diyemeyecek. Herkes bilecek ki bu sadece lütuftu. Lütuf üzerine lütuf. Yaraya karşılık iyilik. Düşüşün yerine onarım. Yargının yerine sevgi. İşte bu senin Tanrın. Seni asla terk etmedi. Hatta sen kendini sevilmeye layık hissetmediğinde bile. Çoğu zaman imanımız olduğunu söyleriz. Güvendiğimizi, inandığımızı. Ama zor zamanlar gelince inancımız korkunun arkasına saklanır. Çünkü işler yolundayken güvenmek kolaydır. Ama gerçek iman kontrolümüzün sona erdiği yerde başlar. Çıkışın kalmadığı noktada, kaynakların tükendiği anda, artık bir B planının kalmadığı yerde. İşte tam orada iman devreye girmelidir. Teori olarak değil, eylem olarak. Sadece zihinde kalan bir iman dağları yerinden oynatamaz. Önce seni harekete geçirmelidir. Kutsal kitap bize Petrus'un suyun üzerinde yürüdüğünü, çünkü teknesinden çıkacak cesareti bulduğunu söyler. Rüzgar vardı, dalgalar vardı, korku da vardı ama o yine de adım attı. Ve batmaya başladığında İsa onu tuttu.
Bu bize gösteriyor ki iman kusursuz olmak zorunda değil. Gerçek olması yeterlidir. Hayatında kaç kere ne yapman gerektiğini bildiğin halde harekete geçmedin? Kesin bir işaret bekledin. Tüm korkuların tamamen yok olmasını. Ama korku hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. Ve Tanrı da senden %100 hazır olmanı beklemiyor, sadece istekli olmanı istiyor. Belki bir kararı hep erteledin çünkü hazır olmadığını düşündün. Belki keşfetmediğin bir yeteneğin var. Yıllardır bir rafta duran bir proje. Söylemeye cesaret edemediğin bir özür. Başlamadığın bir eğitim çünkü artık çok geç olduğunu düşündün. Atmadığın bir adım çünkü kendini güvende hissetmiyordun. Ama gerçek şu ki doğru zaman çoğu zaman seni çağıran parlayan bir tabelayla gelmez. Doğru zaman korksan bile ilerlemeye karar verdiğin anda doğar. Ve biliyor musun, insanları tekneden çıkmaktan en çok alıkoyan nedir? Kıyaslama. Etrafına bakarsın, diğerleri daha deneyimli, daha başarılı, daha sağlam görünür. Ve şöyle düşünürsün, bu bende işe yaramaz. Ama o kişinin kaç gece ağladığını, kaç red cevabı aldığını, kaç kere düştüğünü ve tekrar ayağa kalktığını bilemezsin. İman, başkalarıyla kendini kıyaslamayı bırakıp kendi zamanında, kendi gerçekliğinde, kendi hikayende yürümeye başlamaktır. Çünkü Tanrı senden Petrus gibi suyun üzerinde yürümeni istemiyor, kendi sularının üzerinde yürümeni istiyor. Kendi korkularının ve zorluklarının üzerinden geçmeni istiyor. Oprah Winfrey'in hayatı buna iyi bir örnektir. Çocukken istismara uğradı. 14 yaşında hamile kaldı, bebeğini kaybetti, kariyerinde reddedildi ve televizyonda uygun değil denilerek kovuldu. Ama içinde bir şeyler olduğuna inandı. Korkuya rağmen yürümeyi seçti. Bugün dünyanın en etkili isimlerinden biri. Çünkü kusursuz bir imanı olduğu için değil, harekete geçtiği ve korkunun kararlarını belirlemesine izin vermediği için. Peki ya sen? Hayatın kusursuz olmasını mı bekleyeceksin yaşamak için? İman, korkunun yokluğu değildir. Korkuyla birlikte yürümeye devam etmektir. Eğer bugün kendini duraklamış hissediyorsan, belki de küçük bir adımın vaktidir. Büyük ya da etkileyici olması gerekmez. Samimi olması yeterlidir. Kalpten gelmesi gerekir. Çünkü biz harekete geçtiğimizde Tanrı da hareket eder. Tanrı senden kilometreler yürümeni istemiyor, sadece ilk adımı atmanı istiyor. İşte sana bir davet. Ya önümüzdeki 7 gün boyunca ertelediğin bir şeyi yapmayı seçersen, günde bir adım, her seferinde bir hareket, belki o özgeçmişi göndermek, o randevuyu almak, kaçındığın duayı etmek, bir mektup yazmak, yürüyüşe çıkmak, o eski projeye başlamak, bir video kaydetmek, barışmak istediğin o kişiyle iletişime geçmek, günde 5 dakika bile olsa kutsal kitap okumaya başlamak.
Küçük adımlar birleştiğinde yeni bir gerçeklik oluşturur. Cesareti beklemene gerek yok. Çünkü cesaret korkunun olmaması değildir, bir karardır. Bu hareket halindeki imandır. Dalgalara rağmen tekneden inmektir. Seni ayakta tutan sakin deniz değil, batarken seni tutan eldir. İsa, Petrus'un tek başına batmasına izin vermedi. Ona doğru geldi ve sana da gelecek. Ama önce adım atması gereken sensin. Her şeyin mükemmel olmasını bekleme. Olduğun yerden başla. Korkularınla, şüphelerinle, sınırlamalarınla. Çünkü uygulamaya geçmeyen iman niyette ölür. Sen durmak için yaratılmadın. Büyümek, ilerlemek, dönüşmek ve Tanrı'yla büyük şeyler yaşamak için yaratıldın. Ve o büyük şeyler küçük adımlarla başlar. Bugün başlar, şimdi başlar. Bazı günler tek istediğimiz biri tarafından gerçekten dinlenmek olur. Yargılamak için değil, hazır cevaplar sunmak için değil, sadece yüreğimizin söylediklerini duymak için. Çünkü acının bir sesi vardır, sadece onu hisseden anlayabilir. Kelimelerle ölçülemeyecek bir ağırlığı vardır. Hiç böyle hissettin mi? İnsanlarla çevrili ama içten tamamen yalnız gibi. Dünya dönmeye devam ediyor ama sen zamanla donmuş gibisin, karanlıkta sıkışıp her şeyin nerede ters gittiğini anlamaya çalışıyorsun. Bazen kaçacak yerimiz kalmaz. Başkalarını üzmek istemeyiz, zayıf görünmek istemeyiz. Bu yüzden her şeyi bir gülümsemenin arkasına saklarız. İyiyim deriz ama aslında iyi değiliz. Günlük işleri otomatik yaparız ama gece geldiğinde sessizlik çığlık olur. Hiçbir şey hissetmesen bile Tanrı seni görüyor. Hiç konuşmasan da o kalbini anlıyor. Mezmur yazarı şöyle sordu: Ruhundan nereye kaçabilirim? Bu şu demektir: Hiçbir zaman gerçekten yalnız olmadın. Ne o hastane odasında, ne uykusuz geçen o gecede, ne de her şeyden vazgeçmek istediğin o günde. Tanrı oradaydı. Ve şu anda da burada, bu sözleri dinlerken senin yanında. Bugünün dünyasında yalnızlık gittikçe yaygınlaşıyor. İnsanlar dijital bağlantılarla çevrili ama içten içe tamamen kopuk. Her şeyi tek başına omuzlayan anne, kimse görmesin diye banyoda sessizce ağlıyor. Zorbalığa uğrayan genç hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Elinden gelenin en iyisini yapan çalışan yine de fark edilmiyor. Etrafındakileri birer birer kaybeden yaşlı biri artık hayatında kimsenin yerinin olmadığını hissediyor. Kiliseye giden bir imanlı ama içten içe imanı sönüyor. Bu hikayelerden binlercesi her gün yaşanıyor. Belki seninki de onlardan biri ama her şey yıkıldığında bile değişmeyen bir isim var. İsa.
O da yalnız bırakıldı. O da ihanete uğradı, reddedildi, terk edildi ama vazgeçmedi. Çünkü babanın onunla olduğunu biliyordu. Bugün senin tutunman gereken gerçek budur. Kimse seni anlamasa da Tanrı seni anlar. Kimse seni görmese de Tanrı seni görür. Daha da ötesi, acını hisseder. Seninle birlikte ağlar. Senin için savaşır. Gözünden düşen hiçbir yaş onun gözünden kaçmaz. Hiçbir acı onun dikkatinden uzak değildir. Hiçbir karanlık onun ışığı için fazla derin değildir. Bazen sadece güçlü görünmeye çalışmayı bırakman gerekir. Yardıma ihtiyacın olduğunu kabul etmen gerekir. Tanrı seni yorgun olduğun için daha az sevmez. Seni tam da olduğun gibi sever. Şu anki halinle kırılmış, kafası karışmış, zayıf ve işte tam da bu halinde seni daha sıkı sarar. Eğer şu anda bunları dinliyorsan bu bir tesadüf değildir. Belki de bu sessizce ettiğin dualara gelen bir cevaptır. Belki de Tanrı'nın seni hala gördüğünü, hala değerli ve gerekli olduğunu sana hatırlatma şeklidir. Hatalarınla birlikte, şüphelerinle birlikte, taşıdığın tüm yüklerle birlikte o seni hala çocuğu olarak çağırıyor, hala ismini söylüyor. Seni her gün yeniden seçiyor ve eğer artık yok olmanın kimse için bir fark yaratmayacağını düşünüyorsan yüreğinle dinle, sen önemlisin, hayatın değerlidir, kalbin hala iyileşebilir, hikayen hala değişebilir. Sen başarıya, dış görünüşe ya da mükemmelliğe dayanmayan bir sevgiyle sevilmektesin. Bu, sen doğmadan önce seni seçen bir sevgidir. Bu, senin için İsa'yı feda eden bir sevgidir. Bu, her şey içinden çökerken bile seni ayakta tutan sevgidir. Eğer bugün yapabildiğin tek şey nefes almaksa, nefes al. Yalnızca sessizce dua edebiliyorsan dua et. Sadece ağlayabiliyorsan ağla. Ama tüm bunları yalnız taşımaya çalışma. Lütufla arana duvar örme, gökten kendini koparma. Tanrı sandığından daha yakındır. Şu anda bu odadadır. Bu anda, bu sessizlikte. Melekleri görmen ya da gökten ses duyman gerekmez. Tanrı'nın varlığı sadedir. Kaosun ortasında gelen huzurdur. Açıklanamaz bir tesellidir. Şu anda hissettiğin şey, göğsündeki baskının hafiflemesi, bu O'dur. Tanrı sana dokunuyor ve fısıldıyor. Yalnız değilsin. Hiçbir zaman yalnız olmadın ve hiçbir zaman yalnız kalmayacaksın. Belki kimse seni anlamıyor gibi geliyor ama Tanrı seni anlıyor. Belki kimse ilgilenmiyor gibi hissediyorsun.
Ama Tanrı umursuyor. Belki hayatının bir önemi yokmuş gibi geliyor. Ama gerçek şu ki senin hayatın amaca sahiptir. Sen umudu taşıyorsun. İleriye gitmek için yaratıldın, yaralarına rağmen değil, tam da o yaralar aracılığıyla. Çünkü ışık o çatlaklardan içeri girer. Unutulmadın, kaybolmadın, seni asla terk etmeyen sonsuz bir sevgiyle kuşatıldın ve o sevgi hala hikayeni yazmaya devam ediyor. Ve yine de yürümeye devam ediyorsun. Dahası var. Hayatın başkalarının hayatına dokunacak. Şu an seninle aynı acıyı hissedenlere umut olacak. Çünkü Tanrı birini iyileştirdiğinde o kişiyi başkalarının yaralarını sarmak için de kullanır. Yaralar tanıklığa, gözyaşları güce dönüşür. Derin bir nefes al. Yavaşça ayağa kalk. Bir adım daha at. İnancına sımsıkı sarıl, her şey sarsılıyor gibi görünse bile. Belki de bu an yepyeni bir başlangıcın olduğu yerdir. Son sandığın yer aslında yeni bir yolun ilk adımı olabilir. Bir gün geriye dönüp baktığında anlayacaksın. Her şeyin değişmeye başladığı yer burasıydı. Tanrı burada hikayeni yeniden yazmaya başladı. Tam da bu sessizlikte Tanrı sana hiç gitmediğini hatırlattı. Onu hissetmesen bile hep yanındaydı. Düştüğünde oradaydı. Gücün kalmadığında bile seni bırakmadı. Ve şimdi de seninle birlikte seni ayağa kaldırmaya hazır. Hikayen henüz bitmedi. Her yeni gün Tanrı'nın umut ve lütufla yazdığı taze bir sayfa daha demek. Yalnız değilsin. Acın son söz olmayacak. Çünkü Tanrı'nın sevgisi her karanlıktan daha büyüktür. Dayan, umudunu kaybetme. Bugün seni kıran şey yarın başkalarına şifa getirecek bir tanıklık olabilir. Her şeyin bittiğini düşündüğünde Tanrı çoğu zaman harekete geçmeye yeni başlar. Vazgeçme, hikayen burada bitmiyor. Tanrı'nın bugünkü acını nasıl bir zaferle dönüştüreceğini gördüğünde şaşıracaksın. O, her gözyaşına anlam verir. Bazen en büyük değişim çığlıklarla değil, sessiz ama inanç dolu küçük bir adımla başlar. Yürümeye devam et. Adımların titriyor olsa bile Tanrı seninle yürüyor. Her adım şifaya biraz daha yaklaştırıyor. Ve bir gün anlayacaksın. Her şeyin dönüştüğü an tam olarak burasıydı. Tanrı burada fısıldadı. Seni hiç terk etmedim.